Buyurun, buyurun. Bak bakalım bu evi beğenecek misin?
Ay! Basamaklı ev. Ev değil sanki müze. <laughs>
Saray saray! Ah şükür Allah bugünleri de gösterdi.
Celin hele celin, iyice bir cezalı. Bu yatak odasına ne dersin?
Allah derim.
Herif niyeti bozdu galiba. Elimi bırakma ana.
Korkma, yanındayım. İcap ederse senin için kendimi feda ederim. <laughs>
Kürkler, en son moda elbiseler, ne istersen var.
Ah, şuraya bak ayol, kürkçü dükkanı gibi.
Ay kürkler!
Oo.
Bu ne zahmet ruhum!
Ruhum diyen ağzını yesinler seni.
Ay çok güzel.
Daha bitmedi, gel, gel hele, gel.
Ay şunun güzelliğine bak, bayıldım, bayıldım. Bak şuraya bak, yakaya bak.
Üf yürü, bırak şimdi kürkleri hadi.
Ay, ruhsuz.
Bir de araba, hem de son model. Kimin bütün bunlar bakayım?
Kiminmiş bakayım?
Benim.
Hoppala.
Yani şimdilik benim. Ama benim olursan sindun. <laughs> Ne yapayım, sana dayanamıyorum.
Seni çapkın seni.
He de nikah pasayım.
Vallahi anne.
Ah canım, pek de utandı. Evet de bir tanem.
Anne ne diyorsun, delirdin mi sen?
Yavaş, yavaş. Ay.
O kadar istiyorsan sen evlen.
Aman, nerede o günler?
Anam da manyamış. <laughs> Defet şu karttan parayı, yoksa soyunurum ha.
Deli misin sen? <laughs> Aman, dursun bey oğlum. Acele işi şeytan karışır derler. Bir düşünsün bir tanem. <laughs>
Aa.
<laughs> Öyle ya, ben özgür bir kızım. İstediğimi seçerim. Zaten başka taliplerim de var.
Seni kimselere yedirmem, oka! Anlasana, aşığım, aşık! Sen benim yaprakları dökülmüş bahçemin nazlı çiçeğisin.
Sen de benim saçları dökük keltoşumsun.
O ne kuvvet öyle Selvi boylum! Bayılırım sert kadınlara!
Ben de.
Anlamadım.
<laughs> Yani erkekleri. <laughs>
Sen hele bir düşün. Unutma, evet dersen hepsi senin. Ben gidiyorum. Beklemesini bilirim. Ne demişler? Sabreden derviş muradına ermiş.
Nahermiş, açlığından gebermiş. Of ana of, ne işler açtım başıma. Sıkıldım. Şaban Libya'dan dönsün artık.
Ay, bırak! Şaban Libya'da ölsün! <laughs> Sen Şabaniye olarak yaşamana bak güzelim. Şu hayatın güzelliğine bak, her şey pırıl pırıl. Hı? Gıdı gıdı, apıcık apıcık durdu. Aman ne var?
<laughs> Erkek olarak bir bok değildin Şaban oğlum. Kadın oldun, şöhret, para hepsi senin. <laughs> Fena da değilmişim ha. Kısmetlerim de çıktı. Of. Ya Nazlı? Onu bir daha görebilecek miyim? Seviyorum galiba. Seviyorum.
Anne! Anne! Anneciğim! Anneciğim! Anneciğim!
Bu sefer tamam mı?
Tamam!
Vurdun mu Şaban'ı?
Hangi Şaban'ı?
Kanlımız Şaban'ı! Buldun mu, vurdun mu?
Hayır! Biliyorsun sen de kulağınla duydun. Şaban Libya'da. Ama Şabaniye burada.
Olmaz! Bir kızı vuramazsın. Törelere sığmaz.
Ben zaten onu vurmayı değil, onunla evlenmeyi düşünüyorum.
Ne? Olamaz!
Anne, elini öptürmeye getireceğim. İznini istiyorum.
Abi sen manyak mısın?
Katiyen iznim yoktur.
Ama anne!
Annem iznim yoktur dedi.
Anne, yapma bunu aslan oğluna.
Ölümü çiğner öyle girer bu eve. Bıktım senin zıpırlıklarından. Kan davası dedik, şeref, haysiyet, töre dedik. Sen tuttun, kanlının kız kardeşine gönül verdin. Üstelik eve getireceğim diye tutturup duruyorsun. Hem de bir şarkıcı parçasını.
Ama ne biçim şarkı söylüyor, bir bilsen. Hem benimle evlenip evinin kadını olunca bir tek bana şarkı söyleyecek. Onu çekip kurtaracağım bu hayattan.
Son sözümü söyledim, olmaz!
Son sözünü söyledi. Olmaz!
Ya.
Ne yapıyor öyle?
İnanma. Güya kendini vuracak. Seni yumuşatmak istiyor.
Elini öptüreceksin mi?
Hayır!
Kararlı bu, öldürecek kendini.
Yok yok, tiyatro yapıyor.
Öptüreceğim mi?
Öf, bırak o tabancayı! Kız vallahi vuracak.
Abi yeter!
Yetmez!
Yetiş Nazlı, gidiyor oğlan!
Gidiyor oğlan!
Abi!
Elveda Şabaniye. Cennette buluşuruz. Ben gidiyorum.
Dur!
Bırak, yaklaşma!
Deli bu anne, deli! Kafayı üşütmüş!
Boşuna anne. Ya öptürürsün elini, ya da...
Peki, peki. Getir, öpsün elimi.
Anne!
Sağ ol anne. Ben bu daveti yalnız yapamam. Nazlı da gelmeli. Kız çok namuslu, yalnız çıkamıyor.
Gitmem! Gebertsin kendini!
Ha?
Git Nazlı, git.
Hayır!
Bak hayır diyor anne!
Git Nazlı. Benim bir tek oğlum var. Onun ölmesine dayanamam.
Pekala.